Herkese merhaba, uzun zaman sonra yeniden birlikteyiz. Bugünkü videomuz FC26'dan gelecek. Aslında bu oyunu daha ilk çıktığında erken erişimden almıştım. Erken video çekerim diye. Nasip olmadı. Yazlık dönem geldiğinde çok fazla video çekememiştim. Elimden geldiğince bir şeyler yaptık ama buradaki konforumu açıkçası orada aradım. Bu yüzden de video gelemedi. Bakalım bir istikrar yakalamaya çalışacağız ve çeşitli güzel serilerimiz gelmeye devam edecek diyelim. FC26'da yine bir kariyere başlıyoruz. Bu seferki kariyerimiz İngiltere 4. Ligi'nden Newport County'ye geliyor. Newport County hemen şurada ekrana koydum şimdi. Newport County şu an bulunduğu ligde, İngiltere 4. Ligde sonuncu sırada. Konyaspor uzatamadığımız eli bir türlü Konyaspor'da tutturamadığımız dikişi bu sefer daha zor bir challenge haline getirip Newport County'de tutturmayı deneyeceğiz. Ve hep birlikte adım adım Premier Lig'e yükselip en sonunda da Avrupa macerasına atılacağız diyelim ve Newport County maceramızı yavaştan başlatalım. Ve Newport County ile sözleşmemizi imzalıyoruz. Bizim için de zorlu bir challenge olacak işte. Genç teknik adam Ömer Baskın. İlk pozunu verdi ve takımın başına, kulübün başına geçiyor. Durum sıkıntı. Durum çok zor. Şöyle hemen. Bu arada oyunla ilgili değişiklikler falan filan var. Az çok ben de videolardan öğrendim ama hiç daha önce kariyer yapmadım. FC26'da ilk defa sizinle birlikte giriş yapıyorum. Puan durumumuz. Newport County'nin başına geçtik. 11 maç oynamışız. 5 puan. Rezillik. Kim vardı bu takımın başında daha önceden? Bütçemize şöyle bir bakalım. Bütçemize bir bakalım. Yani beleş oyunculara devre arasında yönelelim. Bir de altyapımıza önem verelim. Çünkü uzun bir macera olacak bizim için de.
Tabii efendim.
Kaleci, senden birçok şey bekliyorum çocuk. İranlı tipinde mi Ukraynalı kardeşim? Senden çok şey bekliyorum. Aklıma bir fikir geldi. Newport County'yi Türk gençlerine emanet edeceğiz. Önceliğimiz Türk takımı yapmak haline gelecek. İngiltere 4. Liginden yükselen bir Türk camiası gibi olacak Newport County. Evet. Gönül ister ki bunu şey yapalım ama şimdilik şu elemanla takılalım. Şimdi tabii ki de Türkiye'ye gidiyorsun kardeşim. Sen Türkiye'den bakacaksın. Ya bir takımda nasıl sağ kanat hiç olmaz ya. Beşiktaş mıyız biz? Böyle yapalım. Beşiktaş kardeşlerime buradan yani yanlış anlamasınlar. Bu zamana kadar kanatsız takıldılar. Tabii ki de bu çocuk. Opoku. Opokum benim ya. Opoku arkaya bol bol koşu atacak. Sana güveniyorum Opoku. Bize çok fena acil kanat lazım. <coughs> Çok acil kanat lazım. Evet, kadromuz hazır.
İstiyorum. Kaydedelim bunu. Evet, oldukça heyecanlıyız. Newport County ile ilk karşılaşmamıza çıkıyoruz. 14.00 saat 2 maçı, öğle maçı. Bu arada Türkçe spikeri kapattım. Biliyorum güzel. Çok da güzel olmuş bence. Kullanıyorum. Birçok kişi beğenmedi. Beğenmeyenler oldu ama ben beğeniyorum. Ultimate'de falan kullanıyorum yani. Hakemin düdüğüyle karşılaşmanın ilk yarısı başlıyor. Oyuncuların ismini de bile daha bilmiyorum. Bakacağız. Öğreneceğiz. Çok yavaş olmuş bu hoca. Bunu normale çevirsem mi? Oyunun bir şey yapmışlar galiba. Bunlar bir ağırlaştırıcı bir şey yapmışlar. Bakalım düzeldi mi? İnşallah düzelmiştir. Bunun için şimdi internette araştırma yapmak istemiyorum ya. Düzeldi galiba. Evet işte bu aynen. Alıştığımız klasik FIFA'ya böyle olmalı. Elemanların adını bilmiyorum dediğim gibi. SAS. Dediğim gibi spiker de kullanabilirdim ama oynarken konuşmayı, kendim anlatmayı daha çok seviyorum. Derseniz ki kullan daha da iyi olur. Yaparız, yapacak bir şey yok. SAS. Hop koş oğlum olanı. Çok güzel geliyoruz. Spellman. Vur oğlum uzak köşeye doğru. O nasıl bir şut oğlum? Ayağı hangi ayağım? Çok güzel kayarak müdahale. Clark. Şimdi çıkıyoruz. Opoku aşağıya doğru oynadı. Hadi oğlum kaçan arkadaşını gör. Çok güzel. Bak kaleye. Vur oğlum. Ah be. Yine çok kötü. Yine çok kötü. Elemanların ismine alışmamız lazım. Glennon. Tekrar Schmidt. Çok açtı topu ayağından. Eyvah eyvah eyvah. Opoku ters kanada doğru yukarıya dönelim hemen. Dön aşağıya Kanva. Hadi. Voldi'ye vur oğlum. Ana elemanların ismini hiç bilmiyoruz ya. Ben bunlara böyle çalışmam lazım biraz. Bak hafta sonu şunlarla sinemaya pikniğe falan gideyim, isimlerini ezberleyeyim. Opoku kaç. Hadi. Vur oğlum. Lloyd olmadı be. 1-0 olsun bizim olsun. Hadi ilk yarı bitiyor ya. Bariz üstünlüğümüz var. Ömer Hoca geldiği gibi hemen yani gösterdi kendini, bir şeyler yapıyor bu adam ya. Opoku. Dar alanda paslaşmalarımız devam ediyor. Topu kaybettik. Açıkça oyun anlayışını belli etti Ömer Hoca gelir gelmez. Bu takıma hücum oyunu oynatacağım dedi. Love. Sonra da Spellman.
Çok güzel paslaşmalar. Opoku'nun önüne dönver pasını verdi. Lloyd arkadaşı yok. Şimdi geldi. Schmidt baktı kaleye. Schmidt vurdu. Gol! Schmidt, Schmidt, Schmidt. Schmidt'in golü geldi. Matt Schmidt. Ömer Hoca seviniyor kenarda. Hemen tamam çok gaza gelmeyin dedi. Takımımızın ilk galibiyeti olabilir mi acaba? Acaba galibiyeti var mı ki ya? Şuradan bir bakayım da. İki galibiyetleri varmış ya.
Goal for Newport County, number 8, Matt Smith.
Matt Schmidt'in golü geldi. İlk yarıda golü buldu. Ömer Baskın'ın öğrencisi derken çok tehlikeli geldiler. Clark'la uzaklaştırıyoruz. Şimdi Spellman'la çıkıyoruz. Opoku onun önüne doğru ama Opoku arkaya doğru. Hiç umru bile değil Opoku'nun.
Oo, hoş geldin dostum. Demek videoyu buraya kadar izledin ve hala aşağıdaki beğeni, abone ol butonlarına tıklamadın ha. Şimdi beni hangi cihazdan izliyorsan ekranı küçült. Aşağıda ufak bir tane şöyle beğeni butonu olacak. Tıkla ona bir tane. Bak o bedava, hiçbir şey olmaz. Banka hesabına falan bir şey gelmez, merak etme. Böyle onun o sağında solunda falan bir yerde bir abone ol tuşu da olacak. Bas ona, o da bedava. Yani desteğini göster yani maksat. Videolardan falan da haberdar olmak istiyorsan yine hemen orada bir çan çıkacak. Tıkla ona da, tamam mis gibi. Sonra tekrar büyütürsün ekranını, videonu izlemeye devam edersin. Ufak bir kamu spotuydu. Seni hemen videoya uğurluyorum.
İkinci yarıdan herkese merhaba. Dördüncü ligde güzel bir İngiltere öylesi diyelim ve Spellman önüne geldi. Spellman baktı vurdu kaleci. Çok iyi ya. Kelly'cim senin burada işin ne? 2-3 lig üstte oynayabilirsin ya. Bugün kaleyi bence güzel yokladık. Çoğu kez kaleciye karşı karşıya kalmaya başardık. Ama ve lakin Kelly fazla ya da bizim elemanlarımız fazla kötü. Spellman baktı uzaklardan yokladı kaleyi. Aman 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 Spellman. Bizim elemanlarımız kötü. Spellman ben iyiyim hocam dedi. İşte Spellman. Çok güzel. Ben burada atarım bundan da. Çok güzel burada Spellman uzak köşeyi gördü. Mükemmel bir gol. 2-0 öndeyiz. Newport County'nin ikinci golü geldi. Taraftarlar diyor, Ömer hocam sen neredeydin?
Falan filan neyse.
Kanva. Haydi Kanva, hızını göster bize. Sen hızlısındır bence.
Ya bir sus be!
Sas içeriye çevirirse büyük tehlike. Çevirdi. Bereket kötü burada eleman ya.
Love. Sağ kanattan geliyorlar. Keselim önlerini alalım, olmadı. Maden. Tekrar Love. Aman. Bak kaleci aynen ne yaptı biliyor musun?
Buyur baba, gel Adana kebap ye. Buyur ablacığım, hoş geldin. Buyurun abla.
Buyurun efendim, buyurun gelin. Gel Adana kebap ye. Yaptı. Çok gaza geldik. Burası da İngiltere yani, anlatabiliyor muyum? Çok yani gaza geldik. Sas. Moralimizi düşürmeyelim. Dakika 60. Hala 2-1'lik üstünlüğümüz söz konusu. Aman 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 aman. Bu kaleciye pek güvenmiyorum. Güzel de bir kaleci çekmemiz lazım. Topu içeriye buyur ediyor çünkü. Çok güzel. Onu koşsana Opoku.
O'Neill, please the ticket office.
Spellman da çok güzel
Thank you.
pas gönderdi söylemez ama Opoku yani. Kanva. Sinclair. Bowles. Love. Walton yalnız son 20 dakikadır fena yükleniyor elemanlar. Bir değişiklik falan mı yapsak, ne yapsak? Opoku'ya doğru Opoku indirdi. Vur oğlum, bitir Opoku. Ne yaptın ya? Çok da güzel sert vurdun. Olmadı. İndirmemiz lazım. İndirdik. Şimdi güzel pas Schmidt'ten. Haydi oğlum Lloyd. Lloyd gidiyor. Uzak köşeye bırak oğlum Lloyd ve gol. 3-1. 85'te geldi Lloyd'un golü. Newport County 3-1 önde. Nereye koşuyorsun Lloyd? Değişiklik yapalım. Lloyd ölmüş ya. Evet, 4 değişiklik birden geliyor. Biri Lloyd. Bugünün iyi isimlerinden şüphesiz. Yeni girdin. Hocam Ogunye'yi orada bir yemeye çalıştılar söyleyeyim, daha yeni girdi çocuk. Ogunye'yi yemeye çalışıyorlar orada. Kart, evet. Newport County Ömer Baskın'la ilk galibiyetine çok yakın. Çok kötü pas ya. Walton.
Çok kötü pas ya. Ve ilk karşılaşmamızdan 3 puanı 3 golle alıyoruz. Newport County evine mutlu mesut dönüyor. İşte taraftarlarımız ne kadar da güler yüzlü görüyorsunuz. Evimizdeyiz. Ömer Baskın bugün taraftarları karşısında ilk maçına çıkıyor. Kendi evindeki taraftarları karşısında. Hakem düdüğüyle karşılaşma başlıyor. Başarılar Newport County diyoruz. Spellman. Çok güzel. Lloyd, Lloyd, Lloyd giriyor. Ceza sahasına sokuldu Lloyd. Baktı kaleye. Lloyd vur oğlum. Lloyd hadi oğlum. Hayır. Hadi vur. Herkes ayrı bir salak. Konuşamadım heyecandan. Spellman. Çek topu. Lloyd. Lloyd baktı kaleye vurdu. Aman aman aman. Kama. Kama ceza sahasına sokuldu Kama. Çek topu oğlum. Çok güzel. Ver pasını. Lloyd bak uzak köşeye doğru. Gol mü? Opoku. 10. dakikada geldi gol. Newport County adeta seviye atladı Ömer Baskın'la, işte Opoku'nun golü. 10. dakikada. Bir şut geldi. Opoku takipçileri konuşturdu ve kendisini bugün de ilk 11'de sahaya süren Ömer Baskın'a hocam ben buradayım devam ki dedi. 11'de devam dedi. Normalde biliyorsunuz ki kendisi yedek soyunan bir oyuncuydu. Hutchinson ama ne Hutchinson ki? Atiba'nın akrabalarından biri olabilir mi acaba? Aman aman aman. Bak top soldan geliyor. Eleman sağa atlıyor ya. Dosta korku, düşmana güven verme be çocuk be. Lloyd geçerse tehlike, geçti mi? Geçemedi. Çek topu oğlum. Şimdi geçti. Lloyd baktı kaleye, çok sert. Lloyd, Lloyd, Lloyd. Çok net fark yaratıyor artık Lloyd. Gol krallığında bu sene olacağını açık açık belli etmeye başladı. Çok güzel gördü uzak köşeyi. Newport County 2-0'ı buldu 26. dakikada. Opoku'nun arkaya koşusu var. Opoku. Opoku hadi oğlum sen süratlisin. Çek topu ver yukarıya doğru. Lloyd baktı kaleye. Lloyd kaleci son anda. Lloyd kaleyi yoklamaktan çekinmiyor. Ancak yorulan oyuncularımız var. İkinci yarı çıkartmamız gerekecek. Haydi oğlum uzak köşeye doğru kes bir şeyler. Kalecinin kucağına doğru değil ama ya.
Çok pas yapıyorlar. Şöyle birini kaparsam oradan. Şık. Aman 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 hocam. Sarıyı aldık gibi. Evet, sarıyı alıyoruz. Schmidt sarıyı gördü. Lloyd çok yoruldu ya. Çok güzel. Ama yapma. Lloyd girdi araya. Opoku arkaya doğru kaçtı. Topu önüne istedi. Yukarıya doğru Schmidt'e doğru. Schmidt. Schmidt sırtını döndü, verdi pasını. Ve ilk yarı bitiyor. İlk yarıda 2-0'lık üstünlüğümüz var. Lloyd'u çıkarıyoruz. Bir de sarı kartlı Schmidt'ti sanırım. Bir de onu çıkarttık. Onun dışında kadromuz aynı şekilde. Antwi topu kaptırma oğlum orada ya. Miller aman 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 aman. Bereket. Kardeşimizin ayağı yamuk. Depay serbest mi? Depay'a da gücümüz yetmez ki ya. Adamı 4. lige nasıl getireceksin? Ya Spellman'ım çek o topu ya. Uzun oynuyorlar. İndirmemiz lazım o topu. İyi indirdik. Top bizde kalsın. Aferin. Glennon. Kaçan var mı arkaya? Var. Şimdi bırak ortaya. Miller. Young. Harmon. Ya onu da bulmuşsun. Artık kaptırma be çocuk be. Aman aman aman. Hutchinson geldi.
Anasının
Zaten topu kalecin tutmuş. Clark'ım. Niye kayıyorsun? Bak tutmuş. Bir de kaptansın ya. Clark. Ya bırak Michael Jackson hareketlerini. Şimdi gol yiyeceksin ya.
Olacak iş değil.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Offside. Offside. Evet. Çok temiz. Ve maç bitiyor. İkinci karşılaşmamızda da 2-1'lik gibi net olmasa da güzel bir skorla 3 puanımızı alıyoruz. Newport County'yi buradan kurtaracağız abi. Bölümümüzün 3. karşılaşması da başlıyor. Harrogate Town Newport County karşılaşması, deplasmandayız. Kırmızı beyaz formalarımızla. Lloyd. Eyvah eyvah. Aman aman aman. Çocuğum bak sana pas at dedim. Niye bunu buradan yukarıdan fırlat ya? Gerizekalı mısın oğlum sen ya? Bak bak Allah'ın malı bak. Bak şurada aşağıda bir eleman var bak. Bak şurada şuna şu. Ne o, kaç numara? Sen bir gerizekalısın ya.
Goal for the hosts, number 8, Bryn Morris.
Akıl fukarası ya. Haydi Opoko. Çok güzel. Fox. Hadi oğlum. Aman aman aman. Size ne midir nedir? Hiç güvenmiyorum çocuk sana. Hiç güvenmiyorum çocuk sana. Hiç güvenmiyorum çocuk sana. Hiç güvenmiyorum çocuk sana. Savunmamız yeminim evlere şenlik. Ya Opokum azıcık bir arkada bekle be. He? İkinci yarı bir şeyler yapmamız gerekiyor. Ama önce şu ilk yarıdan sağ salim çıkmamız gerekiyor da. Canım içi o topu almışsın artık. Niye zoraki adama geri veriyorsun?
Çok güzel. Haydi oğlum Kamva. Kammacım yapma artık ya şöyle hareketlere. Opoku offside yok kalede. Opoku. Opoku. Opoku direkt nasıl başardım bunu ya? Hadi. Schmidt. Opoku ceza sahasına sokul artık. İkinci yarı bir şeyler yapmamız lazım. Bir bug oldu ya. İnşallah değişiklikleri yapmıştır ya. Yapmış. Kanva. Çok süratli Kanva. Sağ kanattan sokuldu. O nasıl şut ya? Karar. Bunun şut olmaz oğlum. Böyle şut mu olur ya? Kanva. Şut. Senin şutun kaç Kanva? Ona da bakamıyoruz ki. Üçüncü golü biz ne zaman yedik? Üçüncü gol yok ama. Hakemle anlaştınız. Üçüncü golü mü yedirdiniz biz anlamıyorum. Üçüncü golü biz ne zaman yedik? Kanva. Aklım hala üçüncü golde. Oğlum oyuncu değişikliği yaptım geldim.
If there's in the stadium today, please make yourself known to the nearest steward.
3-0 olmuş. Anlamadım.
Thank you. For the host.
Son 25 dakika kala 3. golün de nereden geldiğini bilmemekle birlikte 3-5-2'ye dönüyoruz. Opoku. Artık şunu boş kaleye Opoku ya. Deli edecek çocuk ya. Çok güzel. Hadi Kanva at artık.
Bir gol ataydık bari be. Offside. Ya kanma bu şut ne be? <laughs> Kanma bu şut ne Allah rızası için ya. Bölümümüzün 3. maçında da 3-0 yeniliyoruz beyler. Şöyle bir ligin durumuna bakalım. 2 galibiyet, 1 mağlubiyet. En azından sonunculuktan bir kurtulalım ya. Hı? Evet be. Sonunculuktan kurtulmuşuz be. Üst lige emin adımlarla adım adım gideceğiz be beyler. İlk 3 direkt mi çıkıyor? Yükselme playoff'ları kaç takım oynuyor ki acaba? Biraz ben bunu bir internetten araştırayım. Ona göre hedeflerimizi belirleyelim. Evet, bu bölümlük bu kadar diyelim. İlk bölümümüzün sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Yorum yapalım. Gidişat hakkında. Ne yapalım? Kimleri alalım? Kimleri edelim? Kadro düzenimiz nasıl olsun? Veya başka oyun serileri isterseniz yine yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu mutlaka beğenelim. Kanalımıza abone olalım. Bir dahaki bölümümüzden de görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kal diyelim.
Kardeşler arada sırada makara yapıyorum, hakkınızı helal edin.
Aytaç, Anıl Camaz, Sabahattin, Emir Göcü.